Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doritos kanalımızın ilk bölümünü çekeceğiz. Şimdi bu Doritos kanalının ilk bölümü olduğu için sizden elli bin like bekliyoruz. Arkadaşlar size çiftliğimizden bahsetmek istiyorum. Tavuklarımız burada gördüğünüz gibi su içiyorlar. Yemiyorlar. Ee, burada yavru tavuklarımız var. Daha bir iki aylıklar. Gördüğünüz gibi. Şimdi size gümüş sülünümüzü tanıtmak istiyorum. İçeride gördüğünüz gibi bir tane gökkuşağı renginde sülünümüz var. Şimdi size sülünlerimizi diğer kalanlarını göstermek istiyorum. Burada küçük yavru kekliklerimiz var. Çok tatlı. Daha yeni doğdular. Burada e, içeride e, şurada mesela bir tane kırmızı sülü, sülün var. İçeride de bir tane, burada da bir tane gümüş sülünümüz var. Çiftliğimizin manzarası işte böyle. Burada oturmak için bir kamelya var. Biraz paslıdır ama çok rahat oturursunuz orada. Burada böyle kokan ağaçlar var. Ya, yaprağına elinizi değdirirseniz burada böyle geniş bir alan işte. Burada kazlarımız var. Kazlarla ilgili size bir bilgi vereyim. Kazlarınız, kazlarınız yavaş da yürürseniz sizi görmezler bile. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bizi görmediler. Şimdi altta yine tavuklarımız ve gümüş sülünlerimiz var. Size onları göstereyim.
Burada tavuklarımız. Böyle bir tane değişik bir horozumuz. Ee, burada çeşitli tavuklar. Siyah tavuk. Ve şöyle göstereyim size. Burada e, mesela üzüm yaprağı var. Böyle göstereyim size. Kümesimiz. Burada e, gülü sümünlü, sülünlerimiz de var. Onları da gösterelim.
Yumurta yok galiba.
Yumurta yok. Ee, yumurta yok. Burada da gümüş sülünümüz var. Burada kırmızı sülün. Gördüğünüz gibi. Burada e, böyle tavuklar otursun diye bir yer var. Yumurtlama yeri, saman. Ee, işte bizim çiftliğimiz. Şöyle. Burada kocaman bir alan var. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, videonun başında dediğim gibi e, elli bin like'ı bekliyoruz. Bay bay.